Angel Eyes klanından herkese merhaba arkadaşlar. Bir ganimet savaşı yani savaşları ile sizlerle tekrardan birlikteyiz. İlk ganimet saldırımıza göz atalım. Osman arkadaşımızın yapmış olduğu köy binası ona olan muhteşem ganimetli saldırıya göz atalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört tane deprem büyümüzü köyün merkezine atıyoruz. Ve büyülerimizde ise geri kalan büyülerimizde iki tane öfke, bir tane şifa, bir tane de dondurma büyüsü mevcut arkadaşlar. Yani ganimet efsane, altı yüz yetmiş sekiz bin altın, dokuz yüz kırk bir bin iksir ve yedi bin dört yüz yedi gibi bir de kara iksir mevcut arkadaşlar. Hani bonuslarla birlikte gördüğünüz gibi seviye Titan üç olduğu için yani neredeyse bir milyonun üzerinde ganimet alıyoruz ve on binin üzerinde de kara iksir çalmış bulunmaktayız arkadaşlar. Aşağıdan girişimizi yaptık köye. Golemlerimizi, devlerimizi bıraktık. Köyün merkezine doğru girişini yapıyor arkadaşlar ordumuz. Yani köy binası on olmasına rağmen gördüğünüz gibi bir tane cehennem kulesi sönük vaziyette. Hani o arkadaki cehennem kulesi büyük ihtimalle tehdit oluşturacaktır. Şampiyonlarımızı da köyün merkezine doğru bıraktık ve hepsi şu an içeri doğru giriyor arkadaşlar. Düşman Okçu Kraliçe ve düşman Barbar Kral hani ordumuzun ilgisini bayağı bir çekti. Onun için onları indirmeye ilk başta önem verdiler ve öfke büyüsüyle birlikte arkadaki cehennemi de gördüğünüz gibi dondurduk zaten, tehdit oluşturan ve ana binayı hızlı bir şekilde düşürmeyi başarıyoruz arkadaşlar. Zaten köyün merkezinden hani atıcılarımız diğer uçtaki birimlere de vurduğu için hani diğer savunma birimlerini de rahat bir şekilde düşürmeyi başardık ve bu şekilde ilerleyişimizi sürdürüyoruz. Yukarı taraftaki zaten golem ve devler yani oradaki savunma birimlerini çok rahat bir şekilde yok edebilecek potansiyelde. Sağ tarafta da zaten şampiyonlarımız öfkesine bastık Barbar Kralımızın. Şampiyonlarımız da rahat bir şekilde köyün yukarısına doğru ilerleyişini sürdürüyor arkadaşlar. Biraz hızlandırayım çünkü sura takıldı ordumuz. Gördüğünüz gibi okçu kraliçemiz bayağı bir oyalandı surda. Zaten şu an köyde de hiçbir şey kalmadı. Yani hava savunmasını da düşürdük. Ve arkadaşlar harika bir ganimet çalıyoruz yani işin açıkçası. Bu seviyelerde bu şekilde ganimet fazla bulamıyoruz. Bulabilsek de hepsini çalamayabiliyoruz. Bunun için oynanmayan köy bulmak gerekiyor. Gördüğünüz gibi altı yüz yetmiş sekiz bin altın, dokuz yüz kırk bir bin iksir ve yedi bin dört yüz otuz altı gibi bir de kara iksir çalmış bulunmaktayız ve Osman arkadaşımızı tebrik ediyoruz diyelim. İkinci saldırımızda ise Osman arkadaşımızın yapmış olduğu saldırıya gene göz atalım. Köy gene gördüğünüz gibi hani daha önce girilmiş köye ve gördüğünüz gibi depolarda da fazla bir şey yok. Yani özellikle madenleri alsak bizim için yeterli. Toplamda altı yüz elli dokuz bin altın, dört yüz seksen altı bin iksir ve altı bin üç yüz otuz altı gibi bir de kara iksir köyde mevcut arkadaşlar. dört tane deprem büyümüzü attık köyün sol tarafına doğru gireceğimiz açı doğrultusunda ve golemlerimizi bırakarak arkasına okçuları dizdik ve köyün etrafı sol tarafından yani iksir depo, iksir madenlerin olduğu bölgeden girerek köye girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Birkaç büyücü de bıraktık ve devlerle birlikte köyün içerisine Barbar Kral, Okçu Kraliçemizi de göndererek girişimizi yaptık arkadaşlar. Atıcılarımızı da arkadan bırakıyoruz. Atıcılar da arkadan gelerek birimleri almaya yardımcı olacak. Gördüğünüz gibi köyün yukarısı, yukarı tarafındaki atıcılar da yukarı tarafını toplamaya devam ediyor. Barbar Kralımızın olduğu bölgeye bir tane öfke büyüsü attık ve öfke büyüsü içerisinde de hızlı bir şekilde ordumuz ilerleyişini sürdürdü. Yani taktik avcı uçağı zaten vurmuyor. Taktik avcı uçağı vurmadığı için de ordumuz rahat bir şekilde ilerleyişini sürdürdü. Barbar Kralımızın da canının azaldığını görüyoruz. Onun da öfkesini basabiliriz. Basmayı da unutuyoruz bu arada arkadaşlar. Basamıyoruz. Bassak çok daha rahat bir savaş olabilirdi büyük ihtimalle ama canım sağ olsun, ne yapalım. Okçu Kraliçemiz zaten öfkesini basmadık. Yukarı taraftan dolanmaya devam ediyor ki hani şu an ordumuz yani köyde bir tane cephe kaldı. Aşağı cephe. Zaten okçular hızlı bir şekilde sayısı fazla olduğu için toplama işlemine devam ediyor. Hani ayakta olan golemimiz var ki o da son cepheye doğru ilerleyerek devlerle birlikte o cephenin tanklama işlemini devralacak. Biraz hızlandırabilirim. Zaten aşağıdaki X topu vurmuyor arkadaşlar. Hani okçumuz, okçularımızın da hepsi dışarıdan dolanarak geldi ve son kalan savunma birimlerini de düşürüyorlar. Zaten ganimetin hepsini çaldık. Savaşı da sadece yüzde yüze doğru ilerletmeye devam ediyoruz ve harika bir üç yıldızı aldık arkadaşlar. Toplamda ise altı yüz elli dokuz bin altın, dört yüz seksen altı bin iksir ve altı bin üç yüz otuz altı gibi bir de kara iksiri çaldık arkadaşlar. Tabii ki buna da bonuslar ekleniyor. Titan üçün yanlış hatırlamıyorsam iki yüz seksen bin gibi bir bonusu vardı. Yani nereden bakarsanız bakın bir milyona yakın altın civarı ve iksir de ona yakın çalmış bulunmaktayız arkadaşlar. Üçüncü saldırımızda ise benim yapmış olduğum saldırıya göz atalım. Gördüğünüz gibi köy binası seviye on ama cehennem kuleleri çalışmıyor. X topları aktif değil ve köye rahat bir şekilde ordumuzu elimizi kolumuzu oynata oynata ordumuzu bırakabileceğiz arkadaşlar. Aşağıdan okçu kraliçeyle başladık. Surları da kırarak köyün aşağısından yukarısına doğru ilerleyebilecek şekilde okçu kraliçemizi yürütüyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dört tane de deprem büyümüzü köyün merkezinin sağ tarafına atıyoruz. Zaten ilk dış cepheyi kıracağımız için sağ tarafını da köy merkezini açıyoruz arkadaşlar. Devlerimizi bıraktık. Birkaç grup dev bıraktık. So- sol aşağı taraftan da bir tane valkyrie bırakıyoruz. Ve geri kalan tüm devlerimizi, klan kalesinden çıkan devlerimizi ve büyücülerimizi de köyün sağ tarafından merkezine girebilecek doğrultuda gönderiyoruz. Okçu kraliçemizin canı azaldı. İki tane okçu kulesi tarafından rahatsız edildiği için hemen bir öfke büyüsüyle onun canını takviye ettik. Ve köyün deprem büyülerini attığımız noktaya da bir tane hemen öfke büyüsü atıyoruz. Düşman okçu kraliçeyi de aradan çıkartarak köyün merkezine doğru güzel bir giriş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi devlerimiz cehennem kuleleri olmadığı için ki köyün yani üç yıldıza gidebilmesi için akıbeti açısından Oradaki Tesla'lar çok büyük bir tehdit olduğu için bir öfke büyüsü daha attık. Devlerimiz de elini kolunu sallaya sallaya oradaki Barbar Kralı hiçbir şey yapamıyor zaten. Hızlı bir şekilde ilerleyişlerini sürdürdüler ki Okçu Kraliçemiz de onlara katıldı. Yukarıdan Barbar Kral gidiyor. Onu rahatsız eden bir tane Okçu Kulesi, bir tane de top var arkadaşlar. Hani Okçu Kulesi zaten şu an düştü ve o top ona hiçbir şey yapamaz arkadaşlar ki daha öfkesini de basmış durumda değiliz. Şifacılarımız Okçu Kraliçemizi bıraktı. Devlerimizi iyileştirmeye devam ediyor. Barbar Kralımız da zaten yukarı tarafta bütün savunma birimlerinin hedefi haline gelip tanklama işlemini devraldığı için okçularımızı da yukarıdan bıraktık. Ve köyün son cephesine doğru tüm ordumuz zaten aşağıdan başlayıp aşağı sağdan başlayıp sol tarafına doğru ilerlediler. Yani son kalan hava savunmasını da düşürdük. Biraz hızlandırabilirim. Zaten köyde bir tane altın madeniyle bir havan kaldı ve okçu kraliçemizin de öfkesine basarak çok rahat bir savaş geçirdik arkadaşlar. Toplamda beş yüz yetmiş bin altın, beş yüz yirmi üç bin iksir ve beş bin altı yüz doksan bir gibi bir de kara iksir köyde, köyden çalıyoruz diyelim arkadaşlar. Ve ganimet savaşları serilerimizi bu aralar fazla paylaşamıyoruz. Bundan sonra inşallah paylaşmaya tekrar başlayacağız. Bir sonraki ganimet savaşlarımızda görüşmek dileğiyle diyelim. Hepiniz hoşça kalın.